İnna Allaha yuhibbul mutevekkilin. Allah tevekkül sahiplerini, kendisine gerçek manada tevekkül edenleri çok sever. Tevekkül ne demektir kardeşlerim? Tevekkül, her türlü sebebi hazırladıktan sonra, bu dünya hayatında bizim bildiğimiz elimizden gelen sebepleri hazırladıktan sonra Allahu Teala'ya işleri havale etmenin adıdır. Bir çiftçi nasıl ki elindeki tohumu alır, kendisine düşen nedir? O tarlayı sürmektir. Tarlasını sürer, traktörüyle gider gelir, oraları açar. Sonra elindeki tohumu oraya böyle seper. Arkasından arkasına yaslanır ve bekler. ALLAH'a tevekkül eder. Çünkü onu oradan bitirecek olan odur. O serptiği tohumların semeresini verecek olan odur. Düşünün, o çiftçi evinde otursa, hiçbir şey yapmasa, tarlasını sürmese, tohumları da saçmasa, evinde oturup dese ki ya Rabbi bu seneki bana vereceğin nimetleri çoğalt, bu sene hasadım çok olsun dese, bu adamın bu duası kabul olur mu? Akla ters, mantığa ters. İşte mümin her türlü işinin öncesini sonrasını düşünür, üzerine düşen vazifeyi yapar, gerisini ALLAH'a bırakır, ALLAH'a tevekkül eder. İşte ALLAH'a tevekkül edenleri Yüce Rabbimiz diyor ki Allah çokça sever. Hani bu Hendek Savaşı'ndaki hadisede biliyorsunuz. Müminlere denildi ki büyük bir topluluk geliyor. Sizi ezmek için geliyorlar denildi. Ne dediler? Hasbunallahu ve ni'mel vekil dediler. Allah bize yeterlidir. Madem ki iman ettik, imanımızın neticesinde Allah bize ne yazmışsa o olacak. Bize düşen de burada sabırla sebat etmektir dediler ve orada karşı tarafla mücadele etmek suretiyle Allah yedi kat gökyüzünden yardımını gönderdi. Öyle bir rüzgar estirdi ki karşı tarafta aralarında metrelerce fark var. Karşı tarafta büyük bir fırtına kopuyor. Müminler tarafında hiçbir şey yok. Karşı taraftaki müşriklerin kapkacakları, getirdikleri kapkacakları rüzgarın tesiriyle diyor yukarılarda böyle dolanıp duruyordu. Aralarında sadece hendek var. beş altı metre. Bu tarafta hiçbir şey yok. Öteki tarafta kıyamet kopuyor. İşte o savaşta Yüce Rabbim müminlere gerçek manada yardımını göndermişti. Niye oldu bu? ALLAH'a hakkıyla tevekkül ettikleri için Yüce Rabbim onları yerde bırakmadı.